Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle yine Hamur Adam ve Hamur Kızımızı kurtaracağız.
Evet, bu sefer Hamur Kızı da kurtaracağız arkadaşlar.
Evet.
Bunun ilk videosunu çektik, yükledik.
Bu ne?
Evet, aç bakalım.
Restart diyor.
Aa, Restart'ta reklam.
Aa. Arkadaşlar I'm Lisa diyor. Benim adım Lisa diyor. Merhaba. Benim baba benim oyuncağım nerede diyor. Tavşan oyuncağım nerede diyor. Dedektif şey diyor anne. Ondan sonra dedektif şapkasını falan takıyor. Sherlock Holmes ben falan diyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yine kapıyı fark ediyor. Bu kapıyı açmamız gerekiyor diyor. Lütfen benim için açar mısın diyor. Ve oyunumuz başlıyor.
Gene bir sürü kilitler var.
Evet, şunu alalım. Burada bir şey varmış. Garip.
Aha, bu da gene bir şifre galiba. 1635.
16.35. Aa, bir tane.
Aa, gene ondan.
Bunlar alınıyor mu? Bunlar alınmıyor.
Elmayı keseceğim bence.
Kesilmiyor.
Bu ne? Bak bir şifre.
Burada bir şey var.
Üf, ya sürekli kıpır kıpırsın.
3, 5, 8 diyor. Burada yine bir şifre var. Garip. Anne.
Ay.
Kırmızılar buraya, yeşiller buraya. Anne bunu ilk bir yapalım mı?
Yap. Ya bu çok zor ya.
Hayır, çok zor. Ne olsun? Bir şey deneyeceğim, ne olmuyor?
Şunları şuraya vermem lazım.
O beyazlar ne olacak?
Kullanacağım işte. Bunları buraya vermem lazım ki o. Şurada olsun. Tamam. Anladım. Şu iki tanesini çıkartmak çok zor.
Oho, 50 saat sürecek bu.
Yok, o kadar zor değil. Şimdi.
Yarım saattir aynı şeyi yapıp duruyorsun.
Hani ne yapacağım başka?
Bence o beyazları ilkten yeşil mi yapacaktık anlamadım ki.
Beyazlar tam şu ortada anne duracak. Beyazları şöyle
Hı, döndür döndür.
gördün mü? Bir tanesini şuna vereceğim.
Kırmızıları döndür. Döndür. Heh. Çevir.
Bir saniye. Ne? Bak şu da burada olacak. Bu şekilde olacak. Yani sadece bu ikisi yer değişecek. Tamam, ben şu kırmızıyı buna verebilirim. Şöyle.
Ah, yine tersi yaptım. Böyle değişemiyor.
Bence videoyu durdursaydın.
Evet arkadaşlar, bu biraz uzun zaman alacak. O yüzden videoyu durduruyorum. Arkadaşlar yapmayı başardık.
Çok zor oldu ama gerçekten.
Biraz uzun sürdü ha. Aa, tornavida.
Vere vere tornavida mı verdi yani?
Aa bak işte burayı açacağız, gördün mü?
Ha. Oo, yine bir şifre.
Ama bu ne?
Aa, bir şeyi oluşturacağız burada.
Burayı kesemem. Şimdi bak şurada pizza dilimleri gibi bir şey var. Böyle mandalinanın yarısı gibi. Ay sen bu sosisli mi? Aa.
Aa, birleştireceksin oraya daha bir sürü.
Birkaç tane daha lazım. Bunu açayım.
İşte.
Aha.
Ay şifre.
97 54. Bir şey söyleyeceğim. Bu ne? Aa, anne bunu ben biliyorum.
Oha Azra, nereden anladın?
<laughs> Bunun bugu var çünkü anne. Bunu ben hiç yani beklemeden yapabilirim. Bu ne diyor?
Bak 3 5 3 bu 3 ileri.
3 ileri, 5 bu tarafa, bu tarafa.
Geri.
Heh. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Geri. 4, 5, 6, 7, 8.
7, 8. Yes.
Evet.
Bunun da moru açabilir miyiz? Yok. Falçatayla ne yapacağım ben?
Bir şey keseceğiz.
Neyi keseyim?
Ah!
Bu ne?
Mavi anahtar.
Bunlar var ama.
Tamam, onlar bir şey değil.
Sen bunun bir de kırmızısı var. Bu kızın elinde. Aa bak bir tane daha buldum. Şimdi gel şunu buraya koy. Aa, anahtar.
Ah, sarıyı da aldın. Şimdi aç, mavi gitti.
Mavi burada.
Tokmak var. Tokmakla bunu kırayım.
Tokmakla o şeyi sürahi gibi şeyi kır.
Bunu kıracağım. Bunu alacağım.
Aa.
Bunu açacağım. Ama bunları ne yapacağım?
İşte şuna mı yapacağım?
Yapamıyorum. Aa, su var burada, musluk. Ay.
Ay.
Neyse bu kolay, tamam bu kolay. Şuraya götüreceğim. Tara.
Bravo.
Ve mor anahtar.
Mor anahtarı da aldık. Kırmızı, gri ve yeşil.
Şimdi burada bir tane saat var. Buraya saat girmemizi istiyor.
Gireceksin işte 16.35.
16.35. 16 bu oluyordu.
35. Aynen. Oley. Açtın.
Evet. Çok az bir şey kaldı.
O ne?
Şimdi bunları ne yapacağız? Burada bunlar kaldı elinde.
Bunu da yaptık.
Bunu da yaptık. Bunu yapmamız lazım.
Ne diyor? Bak şu rengi yapacakmışız.
Sudoku. Bu.
Sarı, yeşil, kırmızı, mavi.
Kırmızı. Kırmızı. Mavi.
Sarı.
Yeşil.
Yeşil.
Bundan, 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 bundan.
İki tane kırmızı oldu. İki tane kırmızı oldu.
Ha, şimdi anladım.
Mavi. Oraya mavi, buraya başka bir şey.
Yeşil. Buraya, burası yeşil olmaz.
Kırmızı da olmuyor.
Burası kırmızı olacak, sarı olacak.
Şurada mavi olacak. Mavi olacak. Heh.
Mavi. Olmaz burada.
Ama şurası
Aa, burası olmadı.
kırmızı. Şimdi oldu.
Oldu. Yeşil anahtar. Buraya mı açıyor? Kapıyı. Şimdi bunları ne yapabilirim?
İşte burada lazım.
Burada bir şey yapacağız.
Ne yap? İlerletemiyor musun?
Hayır, herhangi bir şey yapamıyorum. Aa,
Yapıyorsun canım. Bak.
anladım.
Hayır, ne yapıyorsun? Önünü kestin.
Evet. Şimdi bu çok kolay.
Evet. Maviyi de götür.
Ve tamam.
Bitti. Çok kolaymış.
Şimdi griyi nasıl açacağım?
O şeyden olacak ya. Şunun içindendir. Bunun içine koyacaksındır bak. Bunlar bir şeydir. Onu kıracağız. Bir şey olacak herhalde.
İçinden kırmızıya ay anahtarı aldım ya. Buraya mı koyacağım bunları?
Bu.
Elmaya koysam, buna koysam.
Şundaki elma mı?
Yok yok. Burada bunlar kaldı. Aa!
Ha, kurtları elmaya mı götüreceksin?
Kurt.
Evet. Kurt elmaya götür. Yan götür.
Götürülmüyor.
Bunlar kurt bence.
Yani kurda benzemiyor. Bence bu 1 liraya benziyor. Götürüp yukarı ne yapacağım?
Elmaya götür.
Götürülmüyor ki.
Ama götürülmüyor ya.
Burada bir şey olacak ya, ona koyacağım işte. Bunlarla yapacağım onu da. Arkadaşlar biz bunun sırrını çözüp geliyoruz. Arkadaşlar çöp kutusuna bir bakalım dedik ve anahtarımızı bulduk.
O elmaslar öylesine koyulmuş.
Ama yo, bunu da açmamız lazım.
Elmasları oraya yerleştireceğim.
Evet.
Ay Allah'ım ya.
Ve arkadaşlar kapımız açıldı.
Aha. Açıldı.
Ve kızımız tavşanına kavuştu arkadaşlar. Tavşanımı artık alabilirim diyor. Sonunda tavşanıma kavuştum diyor. Oyun tam tamına 8 dakika sürmüş anne.
Yani anca zordu bazı şeyler.
Evet. Arkadaşlar bunun başka bir levelini oynamamızı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.